Spike yerleştirildi.
Sage Sage sola bak. Sol köşe, sol köşe. Karşında, karşında.
Soba yok edildi.
Hadi hadi hadi. Duvar.
B. B B B tamam.
Attım duvarı.
B.
B mi la? Ben buraya attım duvarı. Hamda ses var. Bekliyor onu ben alayım.
Düşman yerde.
Kaç ananı avradını. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kanka geri kaç.
Hamdan geliyorlar. Bu da gitti.
Kaçınılmaz.
Bak bak geliyor bak bak bak.
Bir düşman kaldı.
Bu da gitti.
Av başladı.
Abi ya. Bu adamın eşya atması bilmiyorum, garip geliyor bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da gitti.
Helal.
Oğlum ya.
Seç. Seç. İki tane adam öldür. Götüm seni.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Evet.
Spike A'da düştü.
Ama istemiyorum ya. At 1000 lira at hesap hadi.
Dikkat dikkat.
Hadi la. İkiden öldün oğlum bak. <laughs> Onu da alırdım da mouse basmadı ya.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Vallahi bak sıkamadım. Bazen mouse tutukluyor böyle. Basmıyor.
Alın size.
Dinlen.
Ana.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Bomba. Orada.
Hamamda.
Ben kaçar.
İyi denemeydi.
Gitti o.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Bu da gitti.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Saklanıyorlar. Şey nerede? Ha helal.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yok edildi.
Reis oradaydı.
Tek tabanca.
Hadi la vuramadım.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Vurdum la.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Diyorlar.
Silindi.
Yok la bir kişiymiş.
Aa, yardım.
Geldim geldim.
Arkandayım.
Bir düşman kaldı.
Yolumuza
Dolduruyorum.
Tamam.
çıkmıştı.
Spike A'da. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ne görecekler?
Bunlar basit ya.
Hayatım boşa gitti.
Spike A'da.
Dolduruyorum.
Yanında ben de. Benim.
İyi geldi.
Benim onlar. Bana ne?
Dikkat! Huzura kavuş.
Bana ne bana bana. Diğerleri benim olsun lütfen. Gel pis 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 pis.
Bir düşman kaldı.
Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Nerede la bu? Ha buldum buldum buldum. Buldum buldum. Haha.
Taktikleriniz suya düştü.
Yürü site'da.
Gözlerini kapatalım.
Biri öldü.
Gitti. Enayi la bu.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
İyi savaştı.
Bu da gitti. Aha bir kişi daha FK var.
Bir düşman kaldı.
Üçü.
Yes be. Elinize sağlık.
Spike yerinde.
Reis öldü.
Dolduruyorum.
Nerede bunlar?
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Hadi. Orada mı? Nerede? Burada mı? Tamam.
Yeterince iyi değiller.
Çok basit ya.
Rakip kendinde.
Gösterme.
Mesaj verildi.
Hadi ya öldüm. Neyse olsun.
Gözlerini kapat.
Burası.
Ne görecekler?
Nereye gitti la bu? Işınlandı da bir yere.
Dolduruyorum.
İyi denemeydi. Düşman yerde.
Bir kişi daha var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir kişi daha burada. Yani körün atsana. Körün at bitirelim.
Ne görecekler ki?
Burada burada yani. Bir daha körün at. Kör at.
Dolduruyorum.
Üçü yerde.
Bela salsanız ya.
Bir düşman kaldı.
Reyna. Buldum ama.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ha üstü üste bakın. En üstte tepede Odin almış. Onu öldürün. Böyle 12 yapacağız ya hadi.
Son 30 saniye.
Ya Spike'a koş diyeceğim. Spike base'in base'e. Adam vurun ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamamda Reyna. Git vur ya. Bir şey olmaz. Dal dal.
Tek tabanca.
Neyse. Odin de almış adam. Tamam o gitti. O Odin var gene la adamda.
Spike B'de düştü.
Onu vurma.
Av başladı.
Ultin de var Reyna. Aç ultiyi.
Gözlerini kapatalım. Titriyecekler.
Pencerede.
Kör ahmaklar.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam 8 yaptılar lan hadi. <laughs> Bize. Reis orada mı? Reis orada. Reis burada, dön dön.
İyi savaştın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay oduncu ya. Adam odun çıktı abi. Şerefsiz. Drone burada.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Tek tabanca.
Hadi la şansa bak. Küreleri.
Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Oğlum, tam iyi oynuyorum, iyi oynuyorum da 1'e 5 de çok kötü oluyor 2'ye 5. <laughs> Baya baya. Hiç olmazsa yani 3 kişi fazla olsak diğerleri canlı yayın olur. Şimdi ben
B'de düşman görüldü.
Rakip öldürüldü.
Gel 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 gel. Yürü gel. Yürü buraya gelecek din. Ha bekle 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 çıkma. Geç köşeye.
Burası.
Geç şuraya. Ha bekle orada.
Biri öldü.
Tamam bekle. Sen de benimle beraber sık.
Şansın.
Helal bir daha. Ha bekle. İkisi ikisi. Açma kapıyı sakın, tamam mı? Ya da körünü atsana, körünü at. Körünü at yandan. Yan öyle değil, öyle değil. Dışarıya at.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
İşte bu.
Ucuzcu.
Silah alıyorsan kullanmayı bileceksin.